Merhabalar. BeNova Consulting olarak sektörde edindiğimiz tecrübeler ve içgörüler doğrultusunda bir topluluk oluşturma yoluna gittik. Momentum Zone isimli topluluğumuzun e, dijital e, kanalı olarak da YouTube'da ve Spotify'da çeşitli e, videolar, podcastler yayınlıyor olacağız. Bu da bizim ilk bölümümüz. Aslında önce biraz Momentum Zone'dan bahsedeyim. E, Momentum Zone, organizasyonların ve liderlerin değişimi yönetmesi, e, sürdürülebilir bir büyüme geçirmesi, stratejik dönüşmesi için ilham vermeyi ve e, bu doğrultuda çeşitli etkinlikler ve içerikler e, üretmeyi, tasarlamayı planladığımız bir topluluk. E, bugün de ilk temamız Turquality. Turquality Ticaret Bakanlığı'nın ihracat yapan firmaları desteklemek için oluşturduğu bir e, program, bir destek mekanizması. Aslında e, Erdinç Bey bundan daha iyi bahsedecektir.
Hı hı.
Turquality bizim güçlü kasımız BeNova Consulting olarak. Erdinç Mert de BeNova Consulting'in kurucusu ve aynı zamanda genel müdürümüz. E, Erdinç Bey, biraz Turquality programı aslında ne değildir ondan konuşalım istiyorum bugün.
Hı hı.
Ne olduğunu biliyoruz ama e, Turquality'nin ne olduğu, ne olmadığı ile alakalı çok fazla doğru bilinen yanlış var. Siz de biliyorsunuz.
Hı hı.
Sık sık karşılaşıyoruz bunlarla firmalarımızda.
Evet.
Biraz bahseder misiniz? Turquality ne değildir?
Turquality öncelikle sadece maddi destek sunan bir hibe ya da teşvik değil.
Hı hı.
Aynı zamanda I S O gibi, T S E gibi kalite yönetim sisteminizin incelendiği bir kalite belgesi değil.
Evet.
Bununla birlikte sizin finansal datanızın analiz edildiği, detaylı bir şekilde incelendiği ve inceleneceği bir finansal denetim de değil. Çünkü hep böyle düşünüyoruz. Biz az finansallarımızı açacağız, finansal denetime gireceğiz gibi bir algı oluşuyor.
Evet.
Turquality aslında bununla alakası olmayan bir program. Bunun dışında Turquality sadece sizi ihracat alanında gelişmenizi sağlayacak bir program da değil. İhracatın dışında genel anlamda sizi bütüncül olarak çok daha iyi bir seviyeye taşıyabilecek bir program olarak, bir yolculuk olarak konumlamak mümkün.
Aslında sizi marka haline getirecek bir program diyebiliriz. Yani adı üstünde bu bir marka haline getirme programı.
Kesinlikle.
Küresel bir marka yapmak istiyoruz. Türkiye'den bir marka çıkartmak istiyoruz ki yani çıkış noktası, misyonu, vizyonu zaten hani arattığınızda ulaşacaksınızdır bu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Marka dediğimizde şöyle bir algı var. Markalaşma ihracatla artacak gibi bir algı var ama aslında ihracat markalaşmayla artacak bir şey.
Hı hı.
Turquality ile ilgili çok yanlış bilinen bir konu daha var. Genelde büyük ya da mega ölçekli şirketlerin sadece Turquality'ye dahil olabileceği düşünülüyor.
Hı hı.
Ama böyle bir şey de gerçekçi değil.
Evet.
Orta ölçekli, belli bir kurumsallığı yakalamış olan firmalar da kolaylıkla Turquality programına dahil olabiliyor.
Yani evet, birkaç ölçüt var. Onlardan daha sonra yine bahsediyor oluruz.
Hı hı.
O ölçütleri karşılayan, yeterli ihracatı olan ve yeterli büyüme kaydeden firmalar dediğiniz gibi kapsama alınabiliyor.
Hı hı.
Peki şöyle bir soru daha var, ne sık sık bize de sorulan. Hangi sektörler Turquality kapsamına alınıyor? Biz Turquality olabilir miyiz? Bizim sektörümüz uygun mu gibi yine sıkça sorulan bir soru var.
Hı hı. Hı hı. Bununla ilgili de şunu söyleyeyim. Turquality baktığınızda sektör bağımsız. Yani herhangi bir sektörden olmanız Turquality olamayacağınız anlamına gelmiyor. Ama bu algının oluşmasını biraz daha mobilya ve tekstil sektörü sağladı açıkçası.
Hı.
Çünkü öncelikle mobilya ve tekstil sektörü bu desteklerden çok ciddi anlamda faydalandı. Birçok ofis açtı, depo açtı, showroom açtı yurt dışında. Bu nedenle de sanki mobilyacı ya da tekstilci olmak lazım ya da yurt dışında fazla sayıda ofis açmak lazım gibi bir algı oluştu.
Hı hı.
Ama bu da yine çok yanlış bir bilgi.
Evet.
Turquality olmak için herhangi bir sektörde olmanıza gerek yok.
Hı hı.
Yurt dışında bir ofis, depo açmanıza da gerek yok. Siz ihracat yapıyorsanız, ihracatınızı daha üst noktalara taşımak istiyorsanız ve Türkiye'yi dünyada temsil etmek istiyorsanız aslında Turquality kapılarını size açıyor. Bu kapsamda şöyle birkaç sayısal bilgi de sunayım.
Hı hı.
Şu anda toplamda dört yüz otuz sekiz tane marka kapsam dahilinde.
Hı hı.
Az önce söylediğim mobilya ve tekstil firmalarının toplam sayısı elli bile değil. Mobilyada toplamda on yedi, tekstilde toplamda otuz iki firma Turquality programı dahilinde. Yani baktığınızda çok ciddi sayıda firma mobilya ve tekstil sektörünün dışında.
Evet.
Bu noktada yine değinmek istediğim bir konu da hizmet sektörü.
Hı hı.
Hizmet sektörü çok bilinen bir alan değil yine Turquality kapsamında. Genelde mal, malzeme ya da sistem ihraç eden firmaların bu programa dahil edilebileceği düşünülüyor.
Ki ilk çıkış noktası da mal ihracatı olduğu için belki yine bu e, kafa karışıklığına yol açmış olabilir ama artık hizmet ihracatı diye bir alanda var.
Evet. Hı hı. Kesinlikle.
Bayağıdır var yani, artık değil.
Kesinlikle. iki bin dört yılında ilk Turquality'nin temeli atıldı.
Hı hı.
Dediğiniz gibi sadece mal ihracatı kısmında çalışan firmalar bu programa dahil olabiliyordu. Ama iki bin on yedi yılında yapılan değişiklikle hizmet ihracatı da bu programa dahil edildi.
Hı.
Hizmet alanında özellikle konaklama, gastronomi, lojistik, eğitim, sağlık turizmi alanında faaliyet gösteren firmalar da bu destekten faydalanabiliyor. Şunu da söylemek lazım. Bir konaklama, bir otel nasıl ihracat yapacak? Çünkü baktığınızda ihracatı destekleyen ve ihracatın artmasını sağlayacak bir markalaşma programı Turquality.
Şunu söyleyebiliriz. Sonuçta siz bir otelsiniz ve otelinize, tesisinize yabancı turist geliyor. Bu programın asıl amacı ülkeye döviz getirmek. Bu nedenle yabancı turistlerin sizin otelinize gelmesini de Bakanlık, Ticaret Bakanlığı ihracat kapsamına alıyor ve yine bu şekilde siz de Turquality kapsamına dahil olabiliyorsunuz.
Evet. Ve aslında sonrasında bu program kapsamında arttırmaya devam ediyorsunuz gelen ziyaretçilerinizi, ihracatınızı.
Evet.
Peki biraz e, desteklere de değinsek.
Hı hı.
Yani e, zaten daha ikinci bir oturum yaparız desteklerle alakalı detaylı ama mesela hangi destekler var?
Hı hı.
Ana böyle başlıklar, en dikkat çekiciler.
Hı hı. Yine şunu söyleyerek başlayayım. Zaten şu anda mevcut destekler bir hayli fazla. TÜBİTAK'tan, KOSGEB'ten, Ticaret Bakanlığı'ndan, Sanayi Bakanlığı'ndan birçok destek almanız mümkün. Turquality bu desteklerin tamamının çatısı olarak düşünmek mümkün. En büyük kalem şu anda Turquality, limitler çok yüksek.
Evet.
Şu anda güncel mevzuatta yıllık üç yüz seksen milyon T L'nin üstünde bir destekten faydalanabilmeniz mümkün.
Yıllık.
Yıllık üç yüz seksen milyon T L'nin üstünde, bu inanılmaz ciddi bir destek miktarı.
Evet.
Neyi kapsıyor peki? Öncelikle ihracata yönelik açtığınız, az önce de söylediğim gibi yurt dışında açtığınız ofis, depo, showroomların kirasını destekleyen bir program.
Hı hı.
Ama sadece bununla kalmıyor. Bunun dışında sizin bütüncül olarak organizasyonel dönüşümünüzü sağlayabilmeniz adına birçok farklı kalemde size destek sunuyor. Bunların en önemlilerinden bir tanesi de danışmanlık desteği. Danışmanlık desteği neden önemli? Çünkü farklı hiçbir destek programında danışmanlık desteği kapsam dahilinde değil. Ama Turquality bunu da dahil ediyor.
Evet.
Neden dahil ediyor? Çünkü sizin organizasyonel anlamda, marka anlamında çok daha iyi bir noktaya gelmenizi istiyor. Bu nedenle aldığınız yönetim danışmanlığı, dijitalleşme danışmanlığı gibi danışmanlık hizmetlerinde de yine size destek oluyor.
Hı hı.
Yine markanıza yönelik marka tesciliniz ya da tanıtım harcamalarınız ya da işte yurt dışında stand açtığınız ona yönelik harcamalarınız, hatta ve hatta yurt içinde açtığınız standa yönelik harcamalarınızı bile yine finanse eden bir program olduğunu söylemek mümkün.
Evet, özellikle firmalarımızın da ilgisini çeken bir başlık oluyor istihdam tarafı.
Hı hı.
Yine e, bunların kapsamına gireriz bence.
Hı hı.
Çünkü danışmanlık dediniz mesela, danışmanlık kaleminin altında bile aslında e, çok kapsamlı destekler var. Çok kapsamlı destek kalemleri var.
Hı hı.
Onlara bence daha detaylı değineceğimiz bir oturum yaparız.
Hı hı.
Turquality olma sürecini neden ve nasıl bir danışmanla yürütülebilir, bundan bahsedebiliriz.
Hı hı.
Çünkü E, bu sürece girip mağdur olan ve daha sonra bizimle görüşen çok fazla firmamız da var. Belki çok kısa oradan da bahsedebiliriz.
Hı hı. Şimdi çok haklısınız. Turquality süreci gerçekten iyi planlanmadığında olumsuz sonuçlanma ihtimali yüksek olan bir süreç. Öncelikle Ticaret Bakanlığı sizden üç tane ön koşul istiyor. Bir tanesi şu, yıllık ihracatınızın ortalama üç milyon dolar seviyesinde olması son üç yılı için.
Hı hı.
Yani son üç yılın toplamında dokuz milyon dolarlık ihracat yapmış olmanızı bekliyor bakanlık. Bu bizim için bir ön koşul.
Tamam.
İkinci ön koşul, Türkiye'de markanızın tescil edilmiş olması lazım.
Hı hı.
Üçüncü ön koşulda yine Türkiye dışında en azından bir ülkede markanızın tescil edilmiş olması lazım.
Tamam.
Burada şöyle bir algı oluşmuş vaziyette. Ben bu üç ön koşulu sağlıyorsam Turquality'ye dahil olabilirim gibi bir algı oluşmuş. Ama kesinlikle böyle bir şey mümkün değil.
Hı hı.
Turquality aslında baktığınızda sizin bütün organizasyonel anlamda gelişiminizin ve geldiğiniz noktanın tespiti, incelemesi gibi düşünebilirsiniz programa dahil olmak için.
Hı
Bu kapsamda ne oluyor? Ticaret Bakanlığı akredite bir danışmanlık firmasıyla geliyor, sizi ön incelemeye tabi tutuyor ve bu inceleme sonucunda belli bir puan aldıysanız da Turquality kapsamına sizi dahil ediyor. Peki danışmanlık neden önemli?
hı.
Çünkü siz firma olarak belli bir seviyeye geldiyseniz bile bir danışman firmayla, kalifiye bir danışman firmayla çalıştığınızda sizi çok daha kısa sürede bakanlığın görmek istediği organizasyonel düzeye taşımak mümkün oluyor.
Ki aslında olması gereken, yani küresel standartlara taşıyor.
Evet.
Belki bir e, var firmanın altyapısı zaten.
Hı hı.
Belki zaten süreçlerini e, kusursuz veya kusursuza yakın ilerletiyor ama hani bazı noktalarda işletme körlüğünden ya da işte alışılagelmiş e, yöntemlerden kaynaklı e, küresel standartları taşıyamadığı noktalar oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz aslında orada devreye giriyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Şu eklemeyi de yapmak isterim. Turquality aslında bir checklist değil. Yani sizin dokümanları yazdığınız, üç yüzden fazla doküman yazdığınız, bu doküman var mı yok mu? Bunun bakıldığı bir checklist değil. Turquality'nin ön incelemesi sizin firmanız, organizasyonunuz bunu uyguluyor mu? Benimsemiş mi ve içselleştirmiş mi? Aslında bunun incelemesi yapılıyor. Bu nedenle Turquality olabilmek aslında baktığınızda gerçekten bu bütüncül şekildeki organizasyonel dönüşümü benimsemiş, içselleştirmiş olmanız gerektiği anlamına geliyor.
Evet.
Bu nedenle de yine şunu söyleyeceğim, sadece dört yüz otuz sekiz tane marka aslında destek dahilinde.
Evet.
Yani bildiğiniz gibi yüz binlerce firma var. Buna dahil olabileceğini düşünen on binlerce marka var ama sadece dört yüz otuz sekiz tanesi program dahilinde.
Kolay bir süreçte değil açıkçası.
Hı hı.
Bu nedenle de bir danışmanlık firmasıyla çalışmak sizin bu süreci çok daha hızlı, çok daha aktif bir şekilde yönetmenizi sağlıyor.
Peki bir de e-Turquality diye bir e, konsept var.
Hı hı.
O nedir? Ondan da bahsedebilir misiniz?
Şimdi şöyle, e-Turquality dediğimiz konsept aslına baktığınızda eskiden hizmet ihracatı içinde olan bilişim oyuncularına yönelik bir yeni bir program.
Hı hı.
iki bin yirmi iki yılında hayata geçti, faaliyete geçti. Eskiden bilişim sektöründeki oyuncular da yine hizmet sektörünün içinde konumlanıyordu.
Hmm.
Fakat bu bilişim oyuncuları için bir nebze haksızlık oluyordu. Neden? Çünkü az önce de bahsettiğim gibi Turquality'de üç milyon dolarlık yılda bir yıllık bir ihracat bekleniyor. Ama bilişim sektöründe üç milyon dolarlık ihracat çok kolay değil. Böyle olunca da birçok bilişim oyuncusu eleniyordu.
Evet.
Bu nedenle Bilişimin Yıldızları adı altında yeni bir program açıldı ve bunda şöyle bir ön koşul kondu. Bilişim sektöründe son üç yılın ihracat ortalamasının sadece beş yüz bin dolar olması bu programa giriş için yeterli hale geldi. Bunun tek istisnası dijital oyun. Dijital oyun alanında sektöründe çalışıyorsanız yıllık ortalamada bir milyon dolarlık bir ihracat yapmanız lazım. Onun dışında kapsam, koşullar ya da girmek için yapmanız gereken şeyler Turquality ile çok benzer. Sadece belli başlı bölümler farklılaşıyor ama genel anlamda baktığınızda Turquality için faydalanan desteklerden e-Turquality için de faydalanabiliyorsunuz.
Çok güzel. Peki şunu da sorayım. Ee, diyelim ki benim firmam KOSGEB, TÜBİTAK vesaire gibi desteklerden yararlanıyor.
Hı hı.
Bu kapsamda bir destek alıyorum. E, Turquality oldum. Turquality desteklerimiz çakışır mı? Onu aldıysam Turquality desteğini alamam gibi bir durum olur mu?
Hı hı. Hı hı. Bu da bize yine çok sık gelen bir soru.
Evet.
Özellikle işte ben KOSGEB'den bir proje yazdım, faydalandım. TÜBİTAK'ta şu anda mevcut projem devam ediyor ya da yatırım teşvik belgesi aldım.
Heh.
Turquality almamda bir sakınca var mı gibi.
Süper teşvik belgem var.
Süper teşvik belgem var. Evet.
Ondan gelen destekle çakışır mı gibi sorular var.
Hı. Yani cevabı çok net bir şekilde kesinlikle çakışmaz. Turquality zaten Ticaret Bakanlığı'nın sizi yönlendirmek istediği nihai nokta. Yani hep şunu söylüyor. Öteki desteklerle başlayın. Belli bir seviyeye geldiğinizde artık Turquality nihai noktaya ulaşın. Yani Şampiyonlar Ligi. Siz ufak ufak kendi liginizde başlayın. Kendi lig şampiyonu olun. Daha sonra sizi biz Şampiyonlar Ligi'ne alalım. Bu nedenle özetle KOSGEB'den aldığınız, TÜBİTAK'tan aldığınız destekler, yatırım teşvik belgesi, süper teşvik gibi hususlar Turquality desteklerinden faydalanmanıza engel değil.
Yani aslında Turquality sadece belgede, dokümantasyonda e, yapılan bir denetimden ibaret değil.
E, aynı zamanda uygulamaya dökmeniz de gerekiyor bunu. Ama e, bütün bu anlattıklarımızdan da gözünüz korkmasın ki bence çok da e, kapsamlı anlattık.
Hı.
Olabildiğince kapsamlı anlatmaya çalıştık. Bundan gözünüz korkmasın. Tam tersi bu bence firmalarımızı, organizasyonlarımızı, yöneticilerimizi motive etmeli. Çünkü Turquality gerçekten çok değerli bir program. Hem finansal desteği hem de onun dışında getirdiği prestij ve firmayı getirdiği nokta, ondan sonrasında devam eden süreç yine firma için, firmalarımız için bence e, çok değerli, çok önemli bir süreç. E, zaten daha detaylı konuşuyor oluruz Turquality ile alakalı önümüzdeki yayınlarımızda, önümüzdeki oturumlarımızda. Şimdilik bu kadar diyelim. Bizi takip etmeye devam edin.